Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere ekran çözünürlüğü ile alakalı bilgiler vereceğim. Evet, bilgisayarıma sağ tıkladım. Görüntü ayarlarına. Evet, burada bakın parlaklığı ayarlayabiliyorum. Gece ışığı modumuz var. Onu aktif hale getirebilirsiniz. Eğer gözlerinizde bir sorun varsa. Evet, bakın. Dahili olarak bir ekran kullanıyorsanız buradan bu ekranla ilgili değişiklikler yapabilirsiniz. Bu şekilde. Evet, burada ölçek ve ekran çözünürlüğü var. Ölçek uygulamaların boyutlarına değişiklik yapabilirsiniz. Aslında önerileri zaten size gösteriyor yüz yirmi beş. Kendisi aslında otomatik yapıyor ama bazen formattan sonra ya da güncellemelerden sonra sorunla karşılaşabilirsiniz. Buradan ekran çözünürlüğü girip değişiklik yapabilirsiniz. Bazen sağa kayabiliyor, sağ taraflar siyah olabiliyor. Ekranınız kayabiliyor. Buradan ekranın yönünü değiştirebilirsiniz. Evet, birden çok ekran kullanıyorsanız buradan ayarlarını güncelleyebilirsiniz. Klavyeden Windows P tuşuna basarak yansıtmayı açabiliriz. Buradan sadece bilgisayar ekranı kullanabilirsiniz. Yinele derseniz hem bilgisayar ekranı hem monitörde. Uzat derseniz de çift tarafı siz kendiniz manuel olarak kullanabilirsiniz. Sadece ikinci ekranı da kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde tamamlıyoruz.